Trendyol Süper Lig'in dev ekiplerinden Trabzonspor, akşam saatlerinde şehre getirmeyi planladığı İspanyol yıldız Saul'den şoke eden bir haber aldı. Deneyimli futbolcu, ailevi sebeplerden dolayı kararından vazgeçtiğini iletince Bordo Mavililer transferden çekildiğini açıkladı. İşte detaylar. Trabzonspor'dan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kulübümüz, bir süredir transfer görüşmelerini yürüttüğü Saul Niguez'in transferi konusunda kulübü ve oyuncuyla yazılı anlaşma sağlamış, mali detaylarda da her iki tarafın memnuniyeti esas alınarak mutabakata varmıştı. Oyuncunun bugün itibarıyla Trabzon'a gelerek sağlık kontrolleri ve resmi imzaların atılması için tüm seyahat planlamaları da tarafımızca yerine getirilmişti. Ancak oyuncu, gelinen son aşamada ailevi sebeplerini gerekçe göstererek, kararından vazgeçtiğini tarafımıza bildirmiştir. Bu gelişmeler doğrultusunda, Saul Niguez'in transfer süreci durdurulmuştur. Kamuoyuna duyurulur.